Herkese merhaba arkadaşlar. Bilgi Standım kanalımızın bugünkü konusu on iki bin yıllık sır olan Göbekli Tepe. Dünyanın bilinen en eski kült yapılar topluluğu Göbekli Tepe, merkezinde yüksek boylu iki dikili taş karşılıklı olarak yerleştirilmiş. Bu dikili taşların çoğu üzerinde insan, el, kol, çeşitli hayvan figürleri ve soyut semboller kabartılarak veya oyularak betimlenmiş söz konusu motifler yer yer bir süsleme olmayacak kadar yoğun olarak kullanılmış bir yapı gibi görünse de Göbekli Tepe adeta bir sır duvarı gibi duruyor. Yaklaşık on iki bin senelik tarihiyle Mısır piramitlerinden yaklaşık yedi bin beş yüz yıl önce inşa edilmiş Göbekli Tepe'nin keşfiyle dünya sallandı. İnsanlık tarihinin bilinen en eski tapınağı oldu. Ama bu neden önemliydi? Bu kadar eski olması neden ve nasıl bir devrim yarattı? Göbekli Tepe neden önemli? Din kurumunun insanların yerleşik hayata geçmeden önceki durumunu ortaya çıkaran Göbekli Tepe'nin keşfine kadar yapılan tüm araştırmalar insanların yerleşik hayata geçtikten sonra din kurumunun oluştuğu sonucuna varıyor. on iki bin yıllık bir ibadet merkezi olan Göbekli Tepe bunun yanlış olduğunu ortaya koyuyor. Çünkü insanlar yaklaşık olarak on bin yıl önce yerleşik hayata geçmişlerdi. Yani din kurumu yaklaşık olarak yerleşik hayattan iki bin sene önce oluşmuştu. Milattan önce on bin yıllarında yaşayan insanların henüz ilkel çağda olmalarına rağmen sanılandan daha çok gelişmiş bir yaşam tarzı olduğunu ortaya koydu. Böylece insanlık tarihinin ve medeniyetin sınır noktası yeniden belirlenmiş oldu. Göbekli Tepe insanların yerleşik hayata tarımla geçtikleri genel geçer düşüncesini de kafa tutuyor. Çünkü Neolitik çağda insanlar henüz daha avcı toplayıcı bir topluluk olmalarına karşın buradaki ileri düzeyde mimarlık gerektiren tapınaklar gibi değişik yapılar inşa etmeye ve yerleşik düzene geçmeye başlamışlar bile. Bu durum insanların Neolitik çağda varsayılandan daha çok ileride olduklarını gösterdi. Göbekli Tepe'nin keşfinden önce insanların taş devri veya bilimsel adıyla Neolitik çağda demir kullanmayı bilmedikleri veya çanak çömlek yapımına başlamadıkları görülüyordu. Fakat Göbekli Tepe bunun tam aksini kanıtlamış oldu. Böylelikle Göbekli Tepe insanlık tarihi üzerinde bilinen bütün akışı değiştirdi. Neolitik dönemle ilgili tüm bilgilerimizi yeniden değerlendirmemiz gerektiğini gösterdi. bin dokuz yüz seksen üç yılında Mahmut Kılıç isimli bir çiftçi tarlasını sürerken oymalı bir taş buluyor ve bulduğu taşı Şanlıurfa Müzesi'ne götürüyor. Müze yetkilileri bu taşın önemini idrak edemiyor. Alman arkeolog Profesör Klaus Schmitz'in bu taşa denk gelmesi üzerine bin dokuz yüz doksan beşte Göbekli Tepe kazıları başlıyor. Fakat burası üzerine yapılan çalışmalar bin dokuz yüz altmış üç yılında İstanbul Üniversitesi ile Chicago Üniversitesi ortaklığında kurulan ekibin çalışmalarıyla oluyor. Her nasılsa bu çalışmalar o kadar da ses getirmiyor. bin dokuz yüz seksene gelindiğinde Amerikalı arkeolog Peter Benedict'in bir makalesinde Göbekli Tepe'den bahsetmesinden sonra önemi nihayet fark edilmeye başlıyor. Şimdi gelelim Göbekli Tepe'nin sırlarına.
Göbekli Tepe'nin insan eliyle gömüldüğü teorisi elbette Göbekli Tepe hakkında birçok teori ve efsane var. Bunlardan en gizemlisi hiç şüphesiz on iki bin yıllık bu tapınakların nasıl günümüze kadar gelebildiği. Araştırmacılar bunu Göbekli Tepe'nin insan eliyle gömülmüş olma teorisine bağlıyor. Çünkü Göbekli Tepe'deki tapınaklar yapımlarından yaklaşık bin yıl sonra tonlarca toprak ve çakmak taşına gömülmüş, hem de araştırmalar bunun insan eliyle kasıtlı olarak yapıldığını gösteriyor. Çünkü yapının bulunduğu yerdeki toprak tabakası doğal yollarla değil, insan eliyle düzeltilmiş bir görünüme sahip. Bazı teorilere göre zamanında burası bir yıldız gözlemeviymiş ama zamanla işlevini yitirdiği için toprak altına gömülmüş. Fakat bu teoride herhangi bir kesinlik yok. Kazı alanında bulunan bir kafatası araştırmacılara tarihin bilinen ilk beyin ameliyatının burada gerçekleşmiş olabileceğini düşündürüyor. Çünkü kafatasında bulunan delik izinin ilkel bir delgi aletiyle yapılan bir ameliyat izi olduğu düşünülüyor. Yapıların diğer bir dikkat çeken özelliği de tabanlarının sıvı geçirmez olarak tasarlanmış olması. Bu durum tapınakta düzenlenen törenlerin sıvı içeren törenler olabileceğini düşündürüyor. Son zamanlarda ortaya atılan bir diğer teori de tüm bu yapıların birbirleriyle alakası olabileceğinin teorisidir. Peki Göbekli Tepe bir tapınak değilse otuz metre çapındaki yirmi yuvarlak bir oval yapının ortasında iki tane T biçimli beş metre yüksekliğindeki kireç taşında sütun bulunuyor. Genel kanı Göbekli Tepe'nin dini amaçla yapıldığı şeklinde. Yani bir taş devri tapınağı, fakat bazı teorisyenlere göre burayı bir tapınak olarak adlandırmak yanlış. Çünkü o dönemlerdeki insanlarda bir tapınak algısı henüz yok. O yüzden burası için ancak bir toplanma yeri diyebiliriz. Bugüne kadar yapılan kazılarda altı yapı ortaya çıkarılmış fakat yapılan yüzey araştırmalarına göre toplamda yirmi adet yapı ve iki yüzden fazla dikili taş olduğu düşünülüyor. Bu yapıların ileri düzey mimari bilgi gerektiren yapılar olması, Neolitik çağda çanak çömlek bile yapamadıkları düşünülen insanların aslında teknolojide ne kadar gelişmiş olduklarını gösteriyor. Bu tapınaklar aynı zamanda Neolitik çağda insanların kutsal olanla arasındaki bağı, leopar, yaban domuzları, leylek, tilki, ceylan, akrep, yılan gibi üç boyutlu hayvan kabartmalarıyla ifade ettikleri inanış biçimlerini anlamamıza yardımcı oluyor. Çünkü dikili taşların çoğunda insan taşa işlenmiş hayvan ya da soğuk semboller bulunuyor. Gövdesinde el, kol ve parmak motifleri bulunan dikili taşlarında stilize edilmiş insan heykelleri olduğu düşünülüyor. Her ne kadar Göbekli Tepe bin dokuz yüz doksan beşte keşfedilmiş olsa da ancak iki bin on sekiz yılına gelindiğinde Dünya Mirası listesine eklendi. Kültür ve Turizm Bakanlığı da iki bin on dokuz yılını Göbekli Tepe yılı olarak ilan etti. Buradaki kazılar ve Göbekli Tepe üzerinde yapılan araştırmalar halen devam ediyor. Hatta kazıların bir yüz elli yıl daha sürebileceği düşünülüyor. Anlaşılan o ki Göbekli Tepe'nin çözülecek daha birçok gizemi var. Göbekli Tepe'nin iki bin on sekizde UNESCO Dünya Kültür Mirası listesine girmesi ve onu takiben iki bin on dokuzun Göbekli Tepe yılı ilan edilmesinin ardından Netflix'in globale oynadığı Atiye ile hem Türkiye'de hem de dünya çapında bilinirliğinin daha da arttığını söyleyebiliriz. Umarız ki bu ilgi önümüzdeki yıllarda katlanarak daha da artar ve bu arkeolojik hazinenin değeri kitlelerce bilinir hale gelir. Bu videoyu izlediğiniz için Bilgi Standım adına teşekkür eder, kanala abone olmanızı rica ederim. Başka bir videomuzda görüşmek dileğiyle. Teşekkürler.